Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'ne hemen sınırız değerli dostlar. En yakın denize 2 kilometre mesafede, Altınkum'a 3,5 kilometre mesafedeyiz. Lüks villaların olduğu bir bölgede sizlere güzel bir villanın çekimini yapacağız. Bölgesinin en lüks villalarından diyebilirim. Yani ilk 5 sıraya rahatlıkla gidebilir değerli dostlar. Güncel fiyatımız 29 milyon TL. 29 milyon TL'ye 4+1 kısmı ayrı mutfak, 4 ayrı WC banyodan oluşan hamamlı, saunalı lüks bir villanın çekimini sizlere yapmaya geldik. Villamız full eşyalı dostlar. Full eşyalı, full akıllı sistem, güzel bir villanın çekimini yapmaya geldik sizlere. Burada yılın bütün yorgunluğunu atabileceksiniz. Bakın bu villanın içerisinde yılın bütün stresini, sıkıntısını, yorgunluğunu, tatil hasretinizi, her şeye doyabileceksiniz değerli dostlar. Gerçekten ultra lüks bir villanın çekimini yapmaya geldik. Hep beraber gezeceğiz zaten. Sizler de fikirlerinizi yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz değerli dostlar. Biz sizlere havuz başından başladık. Drone çekiminden de gördüğünüz üzere beyaza bürünmüş çok güzel bir villanın çekimini yapacağız. Şimdi dostlar villamız 3 katlı. Biz sizlere havuz başından başlamıştık. Bahçe katında hamam saunası mevcut. Yani aynı şekilde aşağıda barı mevcut. Birinci katta yani zemin katta ise salon kısmı ayrı mutfak, WC banyosu ve bir adet yatak odası var. Onun bir üstünde yani birinci katta ise 3 adet odamız, 2 adet WC banyomuz var. Bir tanesi giyinme odalı, ebeveyn banyolu değerli dostlar. Arsamız 500 metrekare dostlar. Arsamız 500 metrekare. 500 metrekarede çok güzel bir villa inşa edilmiş kesinlikle. Biz de sizlere bugün nacizane çekimini yapmaya geldik. Her şey mevcut içerisinde, kapalı otoparkı, eşyaları, ısı, deprem ve su yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde inşa edilmiş yapı denetimli bir villa. Etrafındaki bütün emsaller en küçük arsası 500 metre olan villalar değerli dostlar. En küçük arsası 500 metrekare olan villalar. Biz de sizlere çekim yapmaya geldik. Gördüğünüz üzere sizlere giriş tarafına geldik. Otoparkın ön tarafına, otopark ve yaya girişimiz bir dostlar. Dışarıda görüntülü diyafonumuz mevcut. Aynı zamanda uzaktan kumandalı bir kapımız var. Burada geniş büyük bir yolumuz var. Etrafımızdaki bütün emsaller 500 metrekare. Yani etrafımız çok lüks değerli dostlar. Gerçekten lüks bir yerde, elit bir bölgede bir villa istiyorsanız bu villayı tavsiye edebilirim. Çok güzel bir işçiliğe sahip. Artı içerisi full döşenmiş, full akıllı sistem değerli dostlar. Dünyanın neresinde olursanız olun bulunduğunuz yerden evinizi kontrol edebiliyorsunuz. Girdiğimiz gibi gördüğünüz kale kapısı kadar büyük güzel bir kapımız mevcut. İçerisinde yaya girişi var. Çok güzel bir otopark alanı, yani isterseniz şöyle uzunlamasına iki tane araç da sığabilir. İsterseniz çok büyük bir aracınız varsa da çok rahat bir şekilde buraya sığabilir. Gördüğünüz üzere bahçe duvarı bu şekilde yapılmış. Bahçe duvarının üstünde ise alüminyum korkuluk tercih edilmiş.
Dış cephe görüntümüz bu şekilde. Dış cephenin tamamında kamera tesisatları düzenlenmiş. Evimizde güvenlik sensörümüz mevcut. Full akıllı sistem, full eşyalı bir ev değerli dostlar. Antresit ve beyaz renkler tercih edilmiş. Aynı zamanda dış cephenin tamamında dekoratif sıva tercih edilmiş. Gördüğünüz üzere bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz artı sinekliğine kadar her şey düzenlenmiş. Şöyle bir etrafını gezip ondan sonra gelelim. Girdiğimiz gibi hemen sağ tarafımızda bir peyzaj alanımız mevcut. Zeminin tamamında 60'a 120 seramik tercih edilmiş. Buradan şuradan bir versene sana zahmet. Dostlar havuz başında 6 kişilik çok güzel bir yemek masamız mevcut. Bahçe mobilyamız var. Burada gördüğünüz üzere barbekü alanımız mevcut. Hemen havuz başında aynı şekilde şık bir alan tercih edilmiş. Gerçekten güzel bir işçiliğe sahip şık bir villa geziyoruz değerli dostlar. Dediğim gibi Didim'de ilk 5 sıraya girecek bir villa. Kesinlikle güzel bir mimari, kesinlikle güzel bir çalışma. Ellerine sağlık diyoruz. Adamlar uğraşmışlar. Gerçekten uğraşmışlar. Dış cephe görüntümüz bu şekilde dostlar. Beyaz ve antresit tonları tercih edilmiş boya olarak. Dediğim gibi dış cephenin tamamında dekoratif sıva tercih edilmiş. Gördüğünüz üzere güneş kırıcıları aynı şekilde dışarıda patlatma bir taş işçiliği. Hem burada bir bahçe mobilyamız var, hem burada bir bahçe mobilyamız var. Aynı zamanda burada da bir salıncak tercih edilmiş. Kocaman bir havuzumuz var. Gerçekten büyük bir havuzumuz var. Şimdi burada bir bahçe alanımız vardı. Aynı şekilde aşağıda da bir bahçe alanımız var. Yani buradan da inebiliyorsunuz. Aşağıda zemin katta evin içerisinden de bahçeye geçiş yapabiliyorsunuz. Burada basamaklı bir havuz tercih edilmiş. Şöyle gördüğünüz üzere iki tane şezlongumuz hazır. İsterseniz çocuk havuzu da yapabilirsiniz burayı. Şayet şöyle etrafını çevirip çocuk havuzunu da oluşturabilirsiniz. Bu şekilde bence çok güzel görünüyor. Şayet küçük çocuğunuz yoksa, havuza girmeyecekse bence hiç bozmayın. Kobrası vesaire duvarın içerisinde gizlenmiş. Gerçekten çok güzel bir işçiliğe sahip. Baksanıza havuz resmen bizi bizden aldı. Bu yaz sıcağında kesinlikle atlamamız gerekiyor ama ancak ne yapalım? İş güç bekliyor değerli dostlar. Dış cephe görüntümüzü gördünüz. Villamız 3 kattan oluşuyor. Her katında 90 metre kullanım alanı mevcut dostlar. Her katında 90 metre kullanım alanı mevcut. Yani 270 metre brüt, 250 metre net kullanım alanımız var. Kocaman devasa bir villa. Büyük bir aileniz varsa havuz başında halay çekmek istiyorsanız buyurun gelin. Gerçi bizim insanımız öyledir. Roman havasını bile duysak halaya tutuluyoruz değerli dostlar. Şöyle gördüğünüz üzere çelik kapının ön tarafında da bir basamak çalışması yapılmış. Bu şekilde de güzel bir alanımız var. Girişte bizi gayet güzel bir çelik kapı karşıladı dostlar. Şöyle geçelim içeriye doğru.
İçeri girdiğimiz gibi uzunca bir hol alanımız var dostlar burada. Buradan aşağı kata, buradan üst kata çıkabiliyoruz. Bütün basamaklarımızda lineer led düzenlenmiş değerli dostlar. Aynı zamanda Star Galaxy malzeme, şu malzemeyi atlamayın kesinlikle. İnternetten de bakabilirsiniz. Gayet kaliteli malzeme. Star Galaxy malzeme tercih edilmiş. Yanlarına da plexi malzeme tercih edilmiş değerli dostlar. Vestiyerimiz var, odamız mevcut, salonumuz, mutfağımız var. Burada da şık bir ayna çalışması yapılmış. Hatta şöyle gösterecek olursam sizlere kocaman bir vestiyer ve ayakkabılık çalışması gömme olarak tercih edilmiş. Duvara sıfır gördüğünüz üzere. Ben sizlere salondan başlayayım direkt. Şimdi villanın dış cephe işçiliği olsun, seramikleri olsun, her şeyle lüks değerli dostlar. Gerçekten lüks. Artı olarak çok güzel bir mobilya tercih edilmiş. Gerçekten kim tercih etmişse çok zevkli bir adam. Baksanıza, şık bir oturma grubu, ortada şık bir sehpası var. Televizyon ünitesi için çok güzel bir alan hazırlanmış. Gördüğünüz üzere ünite vesaire kocaman bir televizyon tercih edilmiş. Buradan şuraya, yani bu salıncağın olduğu kısma rahat bir şekilde giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Perdeler gayet güzel görünüyor. Villanın renk uyumu kesinlikle son derece güzel olmuş dostlar. Burada da gördüğünüz üzere şöyle bir şifonyerimiz mevcut. Yine aynı şekilde klimalar tercih edilmiş. Evin tamamında güvenlik sensörü olsun, klimaları olsun, sıcak suyu olsun. Yani her şeyle hazır dostlar. Her şeyle hazır. Siz bu tapuyu aldığınız gibi evinize geçip duşunuzu alabiliyorsunuz. Her şeyle hazır, hiçbir eksiğimiz yok. Gördüğünüz üzere salon alanımız bu şekilde. Kısmi ayrı mutfak demiştim sizlere. Gördüğünüz üzere burada bir ağda mutfak tercih edilmiş ama masa haline dönmüş. Baksanıza şöyle bir bar sandalyesi konmuş. Bar sandalyeleri şık bir hale getirmişler. Kocaman bir ağda mutfağımız var. Diğer taraftan bar sandalyesi, burada da fazla eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Kocaman bir mutfak alanımız var. Büyük ebatlı bir buzdolabı alanı tercih edilmiş. Malzemelerin tamamı sanırsam Beko değerli dostlar. Aynen, malzemelerin tamamı Beko marka. Tezgah üstünde granit bir mermer tercih edilmiş. Duvarlarda seramik, alta şöyle gördüğünüz üzere led dönmüş. Normal duvarları delmemişler. Şuradan gösterecek olursam sizlere alta prizleri vesaire şöyle gördüğünüz üzere alta yerleştirmişler. İşçilik gayet güzel. Evyemiz burada. Bulaşık makinemizin alanı. Set üstü ocağımız elektrikli dostlar. Davlumbaz setimiz hazırlanmış. Fırın ve mikrodalga üst üste hazırlanmış. Burada gördüğünüz üzere S birimine kadar her şey düzenlenmiş dostlar. Buradan da isterseniz şuraya, yani şu masa sandalyenin olduğu kısma rahatlıkla giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Ama bence perdeler çok güzel olmuş değil mi? Yani normal gitsek perdeciye eminim bu perdeleri almayız ama burada dekoru tamamladıkları için çok güzel görünüyor. Şöyle devam edelim.
Zemin katta, yani giriş katında çok güzel bir de odamız var. Bence her villada olmazsa olmaz ama her villaya sığmayan bir yatak odası. Kocaman bir çift kişilik yatak takımımız var. Dolapla beraber çok güzel bir şekilde sığmış. Dediğim gibi her villada olmazsa olmaz ama her villaya sığmıyor değerli dostlar. Yani isterseniz iki kişi kaldığınız zaman bu katta çok güzel bir yaşam alanı oluşturabilirsiniz. Üst kata çıkmanıza gerek kalmaz. Aynı zamanda bu katta büyük de bir WC banyomuz var. Gördüğünüz üzere modern bir fiske böyle duvarın içerisinden gitmiş, ta tavandan aşağı sarkıtılmış. Kocaman bir duşakabin alanımız var. Vitranın bir gömme rezervuarı ve Hilton lavabo çalışması, tavanda ters tavanımız mevcut. Şuralarda falan diş tercih edilmemiş. Yani bir engelli varsa evde, bir engelli kardeşimiz varsa onun için iyi olur. Çünkü rahatlıkla giriş çıkış yapabilirsiniz. Dediğim gibi basamaklarda güzel bir mermer tercih edilmiş. Star Galaxy malzeme değerli dostlar. Ve geldik bahçe katına. Burada hem bir bar alanı oluşturmuş değerli dostlar. Şöyle gösterecek olursam ahşaptan çok güzel bir bar alanı oluşturmuş. Şöyle deposuyla vesaire beraber. Sırasıyla ben hatta sizlere tanıtayım şöyle. Depo alanımız var burada. Kocaman bir depo alanımız var. Gördüğünüz üzere evin termosifon sistemini buraya kurmuşlar. Aynı şekilde yerden ısıtmanın sistemini de buraya kurmuşlar değerli dostlar. Zeminde 60'a 120 seramik tercih edilmiş. Kocaman bir WC banyomuz var burada. İçerisinde jacuzzi'si mevcut. Baksanıza iki kişinin rahatlıkla uzanabileceği bir jacuzzi'miz var. Duşakabin alanı hazırlanmış güzel bir şekilde. Vitranın bir gömme rezervuarı, Hilton lavabo çalışması yanına da dolap tercih edilmiş. Tavan yüksekliğimiz 3 metre değerli dostlar. Onun dışında burada bir de hamamımız var. Burası sana zahmet şöyle bir yakından göstersene, ben hiç girmeyeceğim. Gördüğünüz üzere göbek taşına kadar her şey hazırlanmış. Tavanda lineer ledler hazırlanmış değerli dostlar. Güzel bir hamam olmuş bence. Aynı zamanda onun hemen yanında ise gördüğünüz üzere burada da saunamız mevcut. Yine ahşap dekorla çok güzel bir hale getirilmiş. Her şey mevcut evde değerli dostlar. Bu köşede ise iki tane şezlong tarzında yatak tercih edilmiş. Yani isterseniz burada uzanıp bardan içeceğinizi alıp orada uzanıp keyfinizi yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi bahçe katında çok güzel bir kullanım alanımız var. Aynı zamanda bu kattan da bahçeye giriş yapabiliyorsunuz. Dur hemen de galoş var, ben hiç gitmeyeceğim. Şöyle bir yakından versene. Yani aşağıda bahçe katında da güzel bir bahçe kullanım alanımız mevcut. 3 kattan devasa büyük bir villa tercih edilmiş. Şimdi hızlı bir şekilde yukarı çıkalım. Çok anlattık, video uzamış olabilir. Onun için kusura bakmayın. Ama elimizden gelen de bir durum değil dostlar. Koştura koştura da ev içerisinde gezemeyiz.
Yani elimizden geldiğince sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Fikirlerinizi de yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Şurayı da göstermek istiyorum ama atladım galiba. Sensörü değerli dostlar, şurada sensör var. Geldiğimiz gibi böyle tane tane yukarıya kadar yanıyor. Yaklaşık bir 5 dakika bekleyip ondan sonra tekrar sönüyor. Şayet yukarıdan da indiğiniz zaman buradan geçince sensör otomatikmen devreye giriyor. Geldik, uzunca bir holümüz var burada da. Ortada çok güzel bir alanımız mevcut gördüğünüz üzere. Şık bir avize tercih edilmiş. Şu görüntü gayet güzel görünüyor. Fark ettiyseniz aşağıdan sönmeye başladı bile ledler. Burada bir WC banyomuz var. 3 tane de odamız mevcut. Ben size ilk odadan başlayayım. Burada çift kişilik yatak takımı tercih edilmiş. Oda boyutlarımız gayet büyük. Dolap alanı karşıya gelmiş. 2 tane tekli baza konmasına rağmen çok güzel bir alanımız var. Zeminin tamamında granit seramik tercih edilmiş değerli dostlar. Büyükçe bir WC banyomuz burada da var. Ortak WC banyo olarak tercih edilmiş. Gördüğünüz üzere kocaman bir duşakabin alanı. Vitra'nın gömme rezervuarı, büyük bir Hilton lavabo çalışması. Onun yanına çamaşır makinesi, onun üstüne kurutma makinesi değerli dostlar. Yanına da dolap tercih edilmiş. Şöyle gösterecek olursam güzel bir alan tercih edilmiş. Yani kirli sepetinize kadar her şey düşünülmüş. Yalnız şu görüntü bence çok güzel olmuş diye düşünüyorum. Artı olarak burada da bizim güzel bir odamız var. Giyinme odalı, ebeveyn banyolu güzel bir odamız var burada. Yatak alanı buraya hazırlanmış. Gördüğünüz üzere son derece güzel. Her odamızda klimasına kadar her şey düzenlenmiş. Yine aynı zamanda buranın içerisinde büyük bir giyinme odası düzeltilmiş. Baksanıza şöyle gördüğünüz üzere tavandan duvara büyük bir dolap alanı hazırlamış. Onun hemen yanında ise büyük bir WC banyo çalışması. Fark ettiyseniz odalarımız da WC banyolarımız da çok büyük dostlar. Güzel bir fiske alanı, havalandırma için PVC tercih edilmiş. Burada Vitra'nın bir gömme rezervuarı ve Hilton lavabo çalışması alanı oluşturulmuş. Son odamız, bu odamızda yine aynı şekilde çift kişilik bir yatak takımı tercih edilmiş. Gerçekten malzemeler güzel görünüyor. Dolap alanı buraya gelmiş. Aynı zamanda bu katımızda, yani bu odamızda bir de balkonumuz mevcut. Buna sana zahmet ben hiç gitmeyeceğim. Hemen havuz başına bakan bir balkonumuz var. Gördüğünüz üzere bu şekilde iki kişilik alan hazırlanmış oturmak için. Havuz karşıda değerli dostlar. Dışarıda çok güzel bir alan oluşturmuşlar. Şu görüntüyü bir daha versene buna sana zahmet.
Buradan başlamış değerli dostlar aşağıya kadar İtalyan bir dekor çalışma. Ortada şık bir avize. Basamaklar son derece güzel görünüyor gerçekten. Evet değerli dostlar, gördüğünüz üzere sizlere Efeler Mahallesi'ne bağlı, yani Efeler Mahallesi hemen dibinde, aramızda sadece yol geçiyor bu arada. Denize yakın bir konumda şık ve güzel bir villanın çekimini yaptık. Güncel fiyatımız 29 milyon TL. Sizler de bu villalar hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için biz takipte kalın. Daha çok gezeceğiz, çok göreceğiz. Allah'a emanet olun.